İttifakı e, Erdoğan veya Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceğiz diyemem. O bizim Ata İttifakı'nın ortak alacağı bir karar.
Peki hangi adayı? Peki hangi adayı e, hangi koşulda destekleyeceksiniz?
Terörden kesinlikle uzak duracaklar. Terör örgütleriyle irtibat olan partilerden uzak duracaklar. Kesinlikle devlet kadrolarında asla yer verilmeyecek. O partilere asla yer verilmeyecek. Ee, yer verilecekse biz buradayız. Devletin gerçek bekçileri olarak, yıllarını devlet için mücadele etmiş insanlar olarak biz buradayız. Devlet için bir şey mücadele yapılacaksa, devletin kadrolarına birileri getirilecekse biz buradayız.
Siz de asker kökenlisiniz değil mi?
Biz, evet, ben emekli askerim. Evet.
Emekli askersiniz. Tabii. e, Peki bu seçimler e, seçmen ne dedi? Yani e, seçmen tabii Millet İttifakı'na da oy verdi, Cumhur İttifakı'na da oy verdi. Ya biz bu seçimlerde ne anlamalıyız?
Evet, seçimlerden şunu anlamalıyız.
Yani seçmen ne dedi? Bize ne söylemek istedi seçmen?
Seçmen dedi ki bu ülkede Türk milliyetçileri de var. Ayağınızı denk alın dedi ve tamamen yetkiyi bize bıraktı. Şimdi devleti yönetecek idareyi biz kimi dersek o olacak. O idare edecek.
Seçmen e, milliyetçi ruh mu dedi?
Evet. Yani milliyetçi ruh dedi. Ülkeyi Türk milliyetçileri yönetecektir diye sinyalini verdi. Geleceğin kapılarını da açmış oldu.
Evet. Tabii e, biz e, çok e, necip bir toplumuz.
Evet.
Yani Türkiye gerçekten çok e, özel bir e, ülke ve e, şimdi dünya genelinde.